Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde iki kardeş arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise yaralandı.
Kavga Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı Sumaklı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede yaşayan iki kardeş arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek silahların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Meydana gelen kavgada Vehbi A ile henüz ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. Yaralılar vatandaşlar tarafından çağrılan 112 acil sağlık ekiplerine olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan Vehbi A, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Yaralı diğer kişinin ise tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Jandarma ekipleri kırsalda ve hastanede yaşanacak olumsuzluklara karşı güvenlik önlemi alırken olayla ilgili de inceleme başlattı.